Sevgili dinleyenler, Dinleme tesisine hoş geldiniz. Mola süremiz yaklaşık 20 dakika sürecektir. Bu süre boyunca rahatlayın ve eğlenceli sohbetlerimize kulak verin. Gelecek molada yeniden burada buluşmak dileğiyle. Keyifli dinlemeler. Esenlikler. Hepimizin hayatında şöyle bir an olmuştur. Birine bakarsınız, yaptığı işte başarılıdır ama içinden şöyle geçirirsin. Ya bu adam nasıl başarılı oldu ki? Akademik olarak çok zeki değil, süper bir yeteneği de yok ama bir şekilde yükselmiş. Hatta bazen kendinizle kıyaslayıp ben daha zekiyim ama neden bu kadar başarılı olamıyorum diye düşündüğünüzde olmuştur. İşte bugün bu konuyu konuşacağız. Salaklar neden daha başarılı olur? Ve bundan nasıl ders çıkarabiliriz? Öncelikle burada salak kelimesini biraz esnek kullanıyorum. Gerçek anlamda düşük zekadan bahsetmiyorum. Daha çok toplumun zeki görmediği, ince eleyip sık dokumayan, bazen gereğinden fazla özgüvenli ama bir şekilde yolunu bulan insanlardan söz ediyorum. Şimdi bunu birazcık daha açalım. Bazı insanlar çok düşünüyor ama harekete geçmiyor. Ne yapacaklarını o kadar tartıyorlar ki sonunda hiçbir şey yapamıyorlar. Zeki insanlar genellikle analiz yapmaya, artı eksi değerlendirmeye ve riskleri hesaplamaya eğilimlidir. Oysa başarıya ulaşan birçok insan fazla düşünmeden harekete geçer. Yanlış karar verseler bile bunu düzeltebileceklerini bilirler. Salak olarak gördüğümüz bu insanlar genellikle ya bir deneyim kafasında oldukları için risk alır ve harekete geçerler. Zeki insanlar mükemmel plan yapmadan başlamamalıyım diye düşünürken salak diye gördüğümüz kişiler hadi deyip dalarlar. İşte burada önemli bir fark doğuyor. Hayatta başarılı olanlar genellikle çok iyi düşünenler değil, cesurca adım atanlar oluyor. Birçok insan başarı için yetenek ve bilgi gerektiğini düşünür ama özgüvenin gücünü hafife alır. Salak olarak gördüğümüz birçok insanın özgüveni tavan yapmıştır. Ben bu işi yaparım diye düşünürler. İsterlerse hiçbir yetenekleri olmasın ama kendilerini o kadar iyi pazarlıyorlar ki çevreleri de onlara inanıyor. Çoğu zeki insan özgüven yerine kendini sorgulamayı seçer. Ya başaramazsam, ya insanlar ne derse gibi sorular sorarlar. Oysa salak olarak gördüğümüz kişiler bu tür kaygılarla çok zaman kaybetmez. Kendilerini olduğundan daha yetenekli görürler ve bu da onlara başarı kapılarını açar.
Zeki insanlar genellikle çok seçenek gördükleri için bir şey yolunda gitmediğinde hemen vazgeçerler. Bu iş olmadı, en iyisi başka bir şey deneyeyim derler. Oysa daha az analitik düşünen insanlar sabırlıdır ve inatla aynı şeyi yapmaya devam ederler. Başarı pes etmeyenlerin yanındadır. Etrafınıza bakın. Başarılı olmuş insanlardan kaçı gerçekten dahi seviyesinde zekaya sahip? Çoğu ortalama insanlar ama diğerlerinden farkları ne? Vazgeçmiyorlar. Birçok zeki insan karşısına çıkan ilk engelde geri adım atarken bu kişiler devam eder. Zeki insanlar genellikle sorgulayıcıdır. Bu iş neden böyle? Daha iyisi nasıl yapılır diye sürekli sorular sorarlar. Ama bu bazen eylemsizliğe neden olur. Oysa fazla sorgulamayan insanlar yanlış da olsa bir çözüm üretirler ve yola devam ederler. Hayatta bazen en iyi strateji, en mükemmel çözümü bulmaya çalışmak değil, elindekilerle en iyi ne yapabileceğini görmek ve o doğrultuda hareket etmektir. Salak olarak gördüğümüz insanlar bunu içgüdüsel olarak yaparlar. Zeki insanlar genellikle başkalarının düşüncelerine çok önem verirler. Ya yanlış yaparsam, insanlar benimle dalga geçerse diye endişelenirler. Ancak başarılı olan insanlar eleştirilere kulak asmaz. Hatta bazen bu eleştirileri bile duymayacak kadar kendileriyle meşguldürler. Eleştiriler karşısında kendine şunu sormak lazım. Bu eleştiriyi yapan kişi gerçekten benden iyi mi? Benim yerimde olsa nasıl davranırdı? Çoğu zaman eleştirenler kendileri hiçbir risk almayan başarısız insanlar olur. Başarılı insanlar bunu bildikleri için yollarına devam ederler. Başarı genellikle tek başına gelmez. İnsanlarla iletişim kurabilen, çevre edinebilen insanlar her zaman avantajlıdır. Salak olarak gördüğümüz insanlar genellikle çok iyi network kurarlar. İnsanlarla kolay samimi olurlar. Gereksiz kibirleri yoktur ve en önemlisi işleri olduğunda utanmadan rica edebilirler. Zeki insanlar genellikle bağımsız olmayı severler ve bir şeyleri tek başlarına çözmeye çalışırlar. Ama iş dünyasında, sanatta, girişimcilikte ya da herhangi bir alanda başarılı olmak için çevre çok önemlidir. İnsan ilişkilerini iyi yönetenler zekasından bağımsız olarak başarıyı yakalar. Zeki insanlar kuralları çok ciddiye alırlar. Böyle yapılmalı, şu şekilde gidilmeli gibi kalıplara bağlıdırlar. Ancak başarı bazen kuralları esnetenlerin, hatta gerektiğinde kıranların yanında olur.
Bugün dünyayı değiştiren girişimcilere bakın. Steve Jobs, Elon Musk, Jeff Bezos, hiçbiri sıradan yolları takip etmedi. Hepsi kendince bir yol çizdi ve bazen kuralları hiçe saydı. Salakça görünen hareketleri onları başarıya ulaştırdı. Son olarak en önemli farklardan biri de hata yapma korkusudur. Zeki insanlar genellikle hata yapmaktan korkarlar. Çünkü hata yapmak onlar için başarısızlık anlamına gelir. Oysa başarılı insanlar hataları bir öğrenme aracı olarak görürler. Düşünün, yürümeyi öğrenirken kaç kere düştünüz? Ama kalkıp tekrar denediniz. İşte başarı da tam olarak böyle bir şeydir. Şimdi şu soruyu soralım. Daha başarılı olmak için zekanızı biraz geri planda tutup yukarıda anlattığım özellikleri mi ön plana çıkarmalısınız? Elbette ki zeka büyük bir avantajdır. Ama eğer harekete geçmiyorsanız, aşırı düşünüp kendinizi frenliyorsanız, özgüveniniz düşükse ve hata yapmaktan korkuyorsanız işte burada asıl problem başlıyor. Belki de biraz daha salakça düşünmek, yani fazla sorgulamadan harekete geçmek, kendine güvenmek, hata yapmaktan korkmamak, eleştirileri umursamamak, kuralları gerektiğinde esnetmek size başarıyı getirebiliyor. Sonuç olarak başarı her zaman en zeki olanın değil, en cesur ve en kararlı olanın yanındadır. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben gerçekten başarısız mıyım yoksa sadece fazla mı düşünüyorum? Dinlediğiniz için teşekkürler.